Merhaba arkadaşlar. Uzun ama güzel bir yaş problemiyle karşınızdayım. Arkadaşlar 4 tane farklı çocuk var. İlk ikisinden küçük olan büyüğünün şimdiki yaşına geldiğinde büyüğü küçüğünün şimdiki yaşının 2 katına. Son ikisinden küçüğü büyüğünün şimdiki yaşının 2 katına geldiğinde büyüğü küçüğünün şimdiki yaşının 3 katına. En küçüğü en büyüğünün şimdiki yaşına geldiğinde en büyüğü en küçüğünün şimdiki yaşının 5 katına eşit oluyor. Buna göre en büyük üçüncü kişi en büyük ikinci kişinin şimdiki yaşına geldiğinde en büyük ikinci kişinin yaşı en küçük ikinci kişinin şimdiki yaşının kaç katı olur? Tekerleme gibi soru ve arkadaşlar şöyle başlayacağım soruya. Öncelikle ben bunlara çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3 ve çocuk 4 dedim. En küçükten en büyüğe doğru sıraladım arkadaşlar. Şimdi şuradan başlıyoruz. Tane tane gideceğiz. Bakın. Önce ben şunları X, Y, A, B dedim. Bunlar yaşları, tamam. İlk ikisinden küçük olan yani bu. Tamam. Bu büyüğünün şimdiki yaşına gelecek. Yani Y yaşına geldiğinde büyüğü küçüğünün şimdiki yaşının iki katına. Yani bu Y de artık 2x olacak. Tamam. Şimdi burada geçen yıl miktarı aynı olduğu için y'den x'i çıkarırsam y eksi x eşit olmak zorunda 2x eksi y. Zamanda yolculuk yaptık. Eşit olmak zorunda. Zaman herkese adildir arkadaşlar. Eksi x'i karşı attım. 3x eksi y'yi bu tarafa attım 2'ye. 2y eşittir 3x buldum. Buradan arkadaşlar ne elde ederim? Demek ki y 3'ün katı, x de 2'nin katı. Artık x yok. 3, ne var? X yok. 2k var. Bakayım şöyle yanlış mı oldu? Hayır. X 2K oldu. Y'ye bakalım. Bu da 3K oldu. Tamam. Burayı hallettik. Şimdi ikinci şeydeyiz. İkinci bilgideyiz. Son ikisinden küçüğü büyüğünün şimdiki yaşının iki katına geldi. Yani A 2B olduğunda büyüğü küçüğünün şimdiki yaşının 3 katına. Yani bunun 3 katı 3A. Yine aynı şeyi yapacağım bakın. 2B eksi A yıl eşit olmak zorunda 3A eksi B yılı. Buradan devam edersem 4A, bunu bu tarafa attım 3B. Demek ki bunlar da arkadaşlar 12'de eşitlenecek. Şuna 4M diyeyim, şuna da 3M diyeyim. Artık A yerine 3M ve B yerine de 4M yazdım. Şimdi en küçüğüyle en büyüğü, yani şunları alacağım. Elimde 2K ve 4M var arkadaşlar. Şuraya yazsam gözükür mü? Şöyle yapıvereyim. 2K ve 4M. Bu çocuk 1, bu da çocuk 4 şu an. Diyor ki bakalım. Ne diyor? En küçüğü en büyüğünün şimdiki yaşına geldiğinde getirelim. 2K'yı nereye getireceğiz arkadaşlar? 4M'ye. Diğeri küçüğün 5 katına. 2K'yı yaşı yani 10K'ya gelecek. Burada da aynı şeyleri yapacağım arkadaşlar. Aynı şeyleri yaparsam 4M eksi 2K 10K eksi 4M olmak zorunda. 4M'yi bu tarafa attım. Şu eksi 4M'yi. 2K'yı eksi K'yı bu tarafa attım. 12K. Sağ değiştirirsem 2M eşittir 3K. Burada da arkadaşlar artık başka bir harf vereyim. Ne olsun mesela? D olsun. 3D, bu da 2D. Şimdi çocuk 1, 2, 3, 4'ü tekrar yazıyorum. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3 ve çocuk 4. Arkadaşlar M gördüğüm yere, pardon K gördüğüm yere 2D yazarsam 2K ne olur? Burası 4D olur. Çocuk 2 3K'ydı. K 2D bulmuştum arkadaşlar. Ne olur peki? O da 6D olur. Çocuk 3 için bakıyorum. 3M'ydi. M'yi de 3D buldum. Demek ki 9D olur. Ve çocuk 4 en büyük çocuk 4M'ydi. M'yi de 3D bulduğum için 12D olur. Artık hepsini tek birime çevirebildiğim için soruyu okuyabilirim. En büyük 3. kişi en büyük ikinci kişinin şimdiki yaşına geldiğinde getirelim.
En küçük ikinci kişi en büyük ikinci kişinin yaşına gelecekse 3D yıl geçecek. Bu 9D, bu 7D, bu 12D, bu da 15D olacak. Gördüğünüz gibi bunun yaşına geldi çocuk 2. Şu an ne diyor? En büyük ikinci kişinin yaşı en küçük ikinciye oranı. Yani şunun şuna oranı. 12D bölü 12D bölü 9D sadeleştirdim. 4 bölü 3 çıkmış oldu arkadaşlar. Ve cevabımız da budur zaten. Arkadaşlar konuyu kavratmak için çözdüğüm bir soru. Uzun olması sebebiyle seçtim. Genelde bana soruluyor bu soru. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.